Bugün Gemba Team ofisimizde Atıf Ünaldı'yı ağırlıyoruz. Öncelikle Atıf Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, yani biyografi kısmında B B S sistemini kullanarak e, Türkiye'de internet ağını getiren kişi siz olarak e, geçseniz de aslında biz sizi Türkiye'ye interneti getiren kişi olarak daha çok tanıyor gibiyiz. E, doğru mu? Türkiye'ye interneti siz mi getirdiniz? Bu sistem nasıl diye direkt soracağım.
Bu Arda Kutsal'dan sonra gelen geleneksel soru haline gelmeye başladı.
Hı hı.
Evet, internetle ilgili öyle bir... Şimdi e, bu e, benim C V'yi yazarken ben çok teknik bir adamım. E, fizik okudum. Dolayısıyla e, teknik bir şeyler yazılmasın diye hep e, karşı tarafın görüşünü yazmayı istedim.
Hı hı.
O dönemlerde de Egoist, Egoist e, diye bir grup vardı. O grupta Meltem Taşkıran vardı. Meltem de benim çok yakın arkadaşımdı. iki binli yıllar ben B R T'de televizyon programı yapıyordum. E, Gecenet diye Romina Özipekçi ile birlikte. E, Meltem'e dedim ki hani ben anlatmayayım, sen beni anlatır mısın? Yani senin gördüğün tarafta Atıf Ünaldı hakkında genel görüş nasıl? Dedi ki ne yaptım? B B S işte. Nasıl bir şey bir B B S? Dedim ki hani internetin ilk e, atası diyebileceğimiz bir şey.
Hı hı.
Gerçekten de öyle oldu. Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenci olduğum dönemlerde de, hatta okula ilk başvurduğum dönemde bizde Boğaziçi'nde şöyleydi o zaman.
Hı hı.
E, şimdiki gibi böyle bilgisayarla iki dakikada kayıt olma sistemi yoktu. Bir haftanızı ayırıyordunuz. Bir sıraya giriyordunuz. Sonra sıradan çıkıyordunuz, başka bir sıraya giriyordunuz ve o sıraya giren insanlar o kadar hani birlikte başka sıraya giriyorlardı ki o bir hafta boyunca devamlı aynı insanlarla dolaşıyordunuz. Ben tam yine bir sırada beklerken tek başıma yalnız hazırlıkta ilk defa öğrenci olarak gelmişim falan. Arkamda iki kişi, birisi ikinci sınıf, sonra öbürü de dördüncü sınıf olduğunu öğrendim. İki kişi konuşmaya başladılar. İşte bilgisayarla ilgili bir teknolojiden bahsediyorlardı. İki bilgisayarı bağlamaktan bahsediyorlardı. Ben de döndüm dedim ki ben Ankara'da onu benzer bir şey yapmıştım lisede. Bir şeyle, büyük kabloyla, seri kabloyla yapmıştım. Seri kabloyla yaptım ben onu, ondan mı bahsediyorsunuz falan dedim. Onlar da şaşırdılar yani hani hiç böyle bir şey yapan birisiyle karşılaşmamışlar. Modemler üzerinden yapıyorduk falan derken arkadaş olduk. Birisi ikinci sınıf, birisi dördüncü sınıf, ben hazırlık öğrencisi. Üçümüz arkadaş olduk ve e, Mühendislik Kulübü'nün altında Türkiye'deki ilk e, bağlam bilgi ağ sistemi diye Türkçeleştirdiğimiz, Bulletin Board System dediğimiz, e, bilgisayara bağlanılır, te, cep tele, şey, telefon üzerinden bağlanılan e, bin iki yüz baudluk modemler, bin iki yüz baud dediğimiz şey gerçekten şu an için hani cep telefonlarımızın yüzde biri falan gibi bir hızda e, böyle karakter karakter yazarak bağlandığımız bir sistem oluşturduk.
Hı hı.
E, Remote Access bir sıfır diye Remote Access denilen yazılımın ilk versiyonunu kullandık. B B S yazılımlarının en önemlilerinden birisidir o. Sonra da bunu işte İstanbul B B S aldı, Doruk B B S aldı, Doruk Net oldu daha sonra biliyorsunuz. Dolayısıyla hani Türkiye'deki ilk B B S yapılarından, ilk kurumsal B B S yapılarından birisiydi, e, bizim oluşturduğumuz B B S yapısı. B B S'ler de genel olarak internetin ilk atası sayılabilecek şeylerdi. Sonra, e, biraz internet konuşmaya başladık. Yani kendi aramızda da acaba o dönemde internetin bir rakibi de vardı bu arada. Onu da söyleyeyim. Çok ilginç gelecek size. E, CompuServe ve American Online diye iki tane bilgi alma sistemi vardı. Telefonla bağlandınız ve bilgi alıyordunuz. E, internete de o dönemde Türkiye'de bir ağ olmadığı için U U Net'e bağlanıyorduk, Amerika'ya bağlanıyorduk ve, e, o da, e, modemle bağlanıyordu. Yani üçü birbirine aslında çok benzer yapılarmış gibi görünüyordu. Yani bağlanıyorsunuz, internete bağlanıyorsunuz, bağlanıyorsunuz, CompuServe'e bağlanıyorsunuz ya da U U Net'e bağlanıyorsunuz. Daha sonra, e, Faruk Bey'in dikkatini çekti, Faruk Eczacıbaşı'nın ve Faruk Bey dedi ki e, Eczacıbaşı Holding'de bir tane şey yapalım dedi. E, biz ben yönetimi çağırayım dedi. Yönetime bir anlatın bu konuyu dedi. Biz de işte gittik, dedik ki internette bir şey var, böyle böyle oluyor. CompuServe var. Ondan sonra, e, bir de şey var, Amerika Online var. E, hiç unutmuyorum, tam toplantı bitti. Toplantının sonunda birisi dedi ki bir şey sorabilir miyim dedi. Tamam dedik. Ondan sonra dedi ki ya dedi, Zimbabwe'de özelleştirme konusunu çok merak ediyorum dedi. O konuyla ilgili elinizde bilgi var mı dedi. Bizim de dördüncü sınıftaki arkadaşımız Şemsettin böyle biraz şeydi. Hani bir ödev verildiği zaman hani son dakikada bile olsa böyle yapan insanlar vardır ya. Herkes kalkmış böyle çaylarını almış filan. O bilgisayarı toplay-, toplayacaktı bir yandan. Bilgisayarı toplarken bir yandan tık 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 yazmaya başladı filan. Printer var mı dedi. Printer, e, var dediler. Bağladık printer'ı. İşte bir yüz sayfalık bir rapor çıkardı Zimbabwe'de özelleştirme diye. Adamcağız eline aldı, şöyle bir baktı. Böyle bir şaşkınlık içinde. Sonra dedi ki ya dedi bunun için dedi şu anda Eczacıbaşı Holding'den bir kişi iki aydır Zimbabwe'de bu konuyu araştırıyor dedi. Yani hani ve sonucunun getirmesini bekliyoruz biz dedi. Şimdi böyle iki dakikalık bu işin yapılabildiğini gördük dedi. Ve böylece bir hani internet ve CompuServe ve Amerika Online, yani bilgiye ulaşabilme, hızlı ulaşabilmenin ne kadar önemli olduğunu biz tabii o zaman öğrenciyiz. Yani sonuç itibariyle benim için hazırlıkta öğrenciyim. Böyle bir Zimbabwe'de özelleştirmeye e, bin, binlerce dolarımı harcayan bir insan değilim. Dolayısıyla benim için çok böyle hani farklı bir şey gibi gelmiyor. Daha çok insanlarla sohbet etmek güzel geliyor falan. Öyle bir başladık. Sonra e, Türkiye'de acaba bir omurga oluşturulabilir mi? Yani internet omurgası oluşturulabilir mi konusu konuşuluyordu. Faruk Bey dedi ki hani bununla ilgili bir senaryonuz var mı filan. Biz de işte İzmir, Ankara ve İstanbul'un olduğu bir genel omurga planladık filan. Yanlış da hatırlamıyorsam iki Cherokee parasına denk geliyordu. O zamanki Cherokee'ler biraz daha pahalıydı. Cherokee'ciler şimdi biraz daha ucuz. O zaman iki Cherokee, Cherokee parasına denk geliyordu ve dedik ki yani bakın iki Cherokee parasına bu iş çözülebiliyor falan. Ondan sonra internet omurgasını oluşturacağız Türkiye'nin.
E, o dönemde o proje gerçekleşmedi ama e, biz bu arada hani e, onun nasıl yapılabileceğini anladık. Bu arada ODTÜ'de e, devletin bu işle ilgili bir projesi, aynı omurga, aynı mantık, aynı proje e, gelişti ve Türkiye e, internet kullanmaya başladı. Bu arada tabii bunu söylerken bir yandan da şunu atlamamak lazım. Yani o dönemde Türkiye'de internet aslında vardı. Ege Üniversitesi'nde e, şu an Alpan Manas'ı hepimiz çok iyi biliyoruz. Alpan Manas'ın babası Oğuz Manas e, Ege Üniversitesi'nde bir e, internet bağlantısı oluşturmuştu. Ve çoğunlukla da Türkiye'deki birçok akademik e, bağlantılar e, Ege üzerinden e, Amerika'ya açılıyordu. Ama tabii çok pahalı ve çok e, zor sistemlerdi. Biz biraz bunun içine telefon hatlarını da katarak, daha P C ve telefon hatlarını katarak, serverlardan ve lease line'lardan uzak, daha telefon hattı üzerinden, daha P C üzerinden gerçekleşebilecek bir internet yapısı oluşturma imkanına sahip olduk. Böyle başladı aslında internet macerası Türkiye'de aslında ilk olarak. Bahsettiğim seneler doksan iki doksan üçten olması lazım. Benim senelerle ilgili bir problemim var. O yüzden e, izleyicilerimizin arasında hani bu konu ya doksan üç değil doksan ikinin bilmem ne ayıydı falan diyenler varsa haklılar, ben, öyle doğrudur. Ben o aylar konusunda biraz şeyim. doksan dörtte de Türkiye'de onu birkaç yerde okuyup artık ezberlediğim için biliyorum. doksan dörtte de e, Erdal İnönü e, ODTÜ'de ilk omurgayı, e, internet omurgasını oluşturdu. Yani internet bağlantısı ve internetle ilgili konu biraz böyle.